yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun. yirmi üç Nisan haftasında bu güzel şarkıyla karşınızda olmak istedim. Çünkü gerçekten küçüklerin sevinmesi, büyüklerin övünmesi gereken, gurur duyması gereken çok önemli bayramlardan biri. Düşmanlar yurdumuzu işgal etmişken yollarımıza, okullarımıza, her şeyimize el koymuşken, bağımsızlığımızı elimizden almak istemişken, elinde avucunda ne varsa veren ama karnını doyuracak yiyeceği, giyecek kıyafeti olmayan Türk halkının Atatürk önderliğinde sürdürdüğü onurlu bağımsızlık mücadelesinin ve bu mücadeleyi yürüten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yıl dönümünde çocuklara bu kadar önem veren Yüce Atatürk'ün, böyle bir liderin dünyada tek ve ilk olarak ülkemizde ilan ettiği bir çocuk bayramını kutlarken sadece kutlamakla kalmayıp anlamını bilmek, Kurtuluş Savaşı'nın neden, nasıl, ne şekilde, hangi şartlarda gerçekleştiğini iyi bilmek, anlamak, anlatmak ve hayatımıza da bu anladıklarımızı yansıtmak gerektiğini düşünüyorum. Tüm çocuklarımızın, büyüklerimizin, içindeki çocuğu hayatında her zaman canlı tutanların, tüm Türkiye'nin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.